Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. iki bin yirmi birin ilk Ramazan ayının ilk günündeyiz. Güzel bir montajın sonuna geldik. Tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Arkadaşlar güzel bir montajın sonuna geldik. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Maşallah nazara gelmeyelim, halıcılığa başlayacağız. Halı dokuyacağız inşallah. Şöyle halı gibi oldu, halı dokur gibi oldu. Kombimizin montaj bağlantıları. Kombimiz E C A Citius Premix modeli. Şöyle kombimizin şartelini açalım. Cihazımız tam yoğuşmalıdır arkadaşlar. Şöyle Şöyle bir şey de bir bilgi vereyim arkadaşlar. Baymak'ta, E C A'da genelde elektrikler e, gidip geldiğinde veya şartelden, sigortadan kombimizi açıp kapattığımızda A P diye bir işaret vardır. Bu bir arıza kodu değildir. Eğer ki beklersek onun bir süresi var. üç dakika e, veya üç buçuk dakika gibi bir şeyler sürüyor. Veya bazı kombilerde mesela A P çıktıysa resete bastığımızda hemen düzelebiliyor. Baymak e, Doğatek'te de var. Baymaklarda da öyle var. Baymak'ta şu an ama Doğatek'te reset deyince çıkmıyor. E, beklemek zorundayız. Sanırım ayarlarını yapıyor. Yani herhangi bir arıza kodu değildir. Kesinlikle beklerseniz kendi zaten otomatik kaldığı yerden devam eder. Ya da resete basınca düzeliyor. Bilginiz olsun. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Burada eski bir kombimiz vardı. Şöyle arkadaşlar e, bacalı. Onu sökerek kalifer borularımızı şöyle buradan alıp eski kombinin altından şöyle bacanın etrafını dolanarak ocağımızın arkasından, tezgahımızın arkasından kelepçe atarak makinaların arkasından şöyle dış cepheye kaydırdık hattımızı. iki amper şartelimizin yanına taktık. Doğalgaz borularımızı da üstten alarak şöyle ocağımızın acil kesme vanasını koyduk. İşte on dört bin sekiz yüz Ankara'da istenen hortumumuzu taktık. Ocağımızın acil kesme vanası buradan yükseliyor. Yukarıdan bacanın üstünden kombimize gidiyor. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Şöyle arkadaşlar eski kombimizin yerine işte elimizden geldiği kadar alçımızı yaptık. İşte e, bacanın alçısını yaptık. Şöyle Kombiyi e, merak eden arkadaşlar, E C A e, gerçekten hani E C A marka güzel ama E C A'da alacaksanız kesinlikle Protex Premix modelini alacaksınız. Bunu müşterimizin istemesine üzerine böyle ekonomik güzel kombi bu da. En uygun cihazı budur E C A'nın. İşte bunun üstü bir e, kol arası var. Onun bir üst modeli Protex Premix var. Bir tane de onun ismini bilmiyorum. Daha hiç takmadım. Bir tane de dokunmatik siyah camlı olan var. Tabii biz müşterilerimiz ne isterse araştırıp gelip kardeşim ben bu kombiyi istiyorum. Ee, işte ona göre fiyatını ver, onun montajını istiyorum diye müşterilere kombi takıyoruz. Ama teklif e, isteyenler, yani arkadaşlar ben hiçbir bilgim yok. Hangi kombiyi almalıyım veya işte eşim dostum demir döküm kullanıyor, Baymak kullanıyor. İşte demir döküm almak istiyorum ama demir dökümün hangisi iyi, E C A'nın hangisi iyi? Herhangi bir marka verdiğinden markanın içinde sağlam olup hani tavsiye edilen sıkıntısız her zaman söylediğim kombiler E C A'da Protex Premix, işte Baymak istiyorum, eşim dostum kullanıyor ya da güzel mi diye sorduğunda Baymak Doğatek diyoruz. StarTech Premix diyoruz. İşte efendim e, Buderus derse G B altmış iki öneriyoruz. yirmi ikiye Bosch'ta iki bin üç yüz modelini, iki bin iki yüzü. Hani bunlar devamlı taktığımız kombiler, sıkıntısız, gayet memnun, e, müşterilerin memnun olduğu kombiler. O yüzden onları tavsiye ediyoruz. Hani ki başka markalar da var. Vaillant var, Viessmann'ı var, işte Alorka'sı var. E, kombi çeşidi çok. Tümünün satışını yapıyoruz ama müşterimiz kendi istiyorsa onu takıyoruz, istemiyorsa da bilindik sıkıntı çıkar-, çıkarmayan cihazları tavsiye ediyoruz ki, e, bir başımız ağrımasın kesinlikle diye. O yüzden yani amacımız müşteri memnuniyeti. Yani şu an piyasa o kadar Allah bullak gibi koronadan, işte dolardan geçen sene üç bin, üç bin beş yüz lira, dört bin lira yaptığımız işler bu sene yedi sekiz bin lira oldu. Gerçekten sizi düşünüyoruz. Yani az bir para vermiyorsunuz kombilere. O yüzden isteriz ki tabii ki az yakan kombi, ses yapmayan, işte petekleriniz iyi ısınsın, sıcak suda konfor sağlayın, işte faturanız az gelsin. Kesinlikle işte bozulup tekrardan masraf açmayan cihazları size yönlendirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi biz hiçbir kombinin bayisi değiliz. Arkadaşlar siz hangi kombi isterseniz biz onu takarız. Kombiden bir para kazandığımız yok veya cihazı kendiniz alırsınız. Biz de sadece işçilikti, işte şu boru aksamlarının çekilmesi, işte doğalgazı, elektriğin bağlantısı, montajı, proje çizimin ücretini alabiliriz sizden. Kombi kendiniz alabilirsiniz.
Dediğim gibi bizim için müşteri memnuniyeti önemli. Siz önemlisiniz arkadaşlar. Her şeyden önce müşteri gelir bizim için. Müşteri demek her zaman söylüyorum para demektir zaten. Sizi kazandığımızda büyü, yani büyümemiz için siz lazımsınız. Sizi kazanmamız lazım. Çevre lazım, dost lazım. O yüzden paradan daha kıymetli şeyler var. İlla ki para kazanacağız üç beş kuruş. Allah bin bereket versin kazandığımıza da. Ama onun için öncelikle sizi iyi kombiye işte yönlendirmemiz lazım. İyi bir kombi almanız lazım. Tabii ki bütçenize göre, herkesin bütçesi bir değil. O yüzden ekonomik bütçeli olan kombiler de var. Sağlam, kaliteli, sıkıntı çıkarmayan. İşte bir üst segmentteki modülasyonu fazla olan kombiler de var. Yüksek olanlar var. İşte sıcak suyu biri dakikada on iki litre veriyorsa bir iki on dört litre veriyor. Yani genel bilgileri size sağlayıp siz gerçekten gönül rahatlığıyla istediğiniz cihazı alıp böyle kafanızın rahat olmasını istiyoruz. O yüzden arkadaşlar Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Her zaman söylüyorum, telefon numaram videolarımın altında vardır. İsmim Gökdeniz, zaten yazıyor orada. Telefon numaram videoların altında var. Ücretsiz keşifimiz var veya işte WhatsApp'tan, Telegram'dan numara gönderiyorsunuz. Yani numarama video gönderiyorsunuz, resim gönderiyorsunuz. Teklif ve fiyat verebiliyorum. O yüzden kesinlikle bizden ve teklif fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Kombi işi dediğim gibi bizim işimiz arkadaşlar. Şu an kombimiz error veriyor. Mesela işte A sıfır bir, A sıfır bire resetlediğimizde arkadaşlar gaz kapalı, dışarıdan mühürlü. Onu da göstereyim. Başkent gaz gelip kendi açacak. Hani erken açma e, şansımız vardı. Açarsak usulsüz kullanım bedeli diye bir faturaya usulsüz kullanım bedeli alıyorlar. Saatimizin orada bir test dirseğimiz vardı. Onu da değiştirdik yeni. Şu an gazımız kapalı. Kombi devreye giriyor ama otomatik ateşleme yapıp e, gaz gelmediğinden dolayı arızaya geçiyor. Şu üstten şöyle tekrardan tesisatımızı çekelim. Şöyle arkadaşlar. Borularımızı hani biraz çirkin oluyor ama yapacak bir şey yok. Eviniz tadilat olsaydı, mesela bu ev sizin olsaydı borularımızı buyur, buradan tek sıra fayansımızı kırarak tamamen gömebilirdik. Yani illa dışarıdan gidecek diye bir şey yok. Siz nasıl istiyorsanız, işte nasıl mutlu olup nasıl memnun olacaksanız her şekilde kombinin tesisatını çekebiliyoruz. Dediğim gibi kesinlikle teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Gerçekten kombi işi bizim işimiz Ankara'da. Kombi deyince zaten akla gelen biziz, biz olmalıyız. Onun için de e, müşteri memnuniyeti olmalı. Sizi kazanmalıyız. Borularımız buradan arkadan gidiyor. Kelepçeledik. Şöyle görünüyor zaten kelepçeler. Dışarıdan yoğuşma giderimizi oraya e, lavabo giderine verdik. Tekrardan tesisatımızı çekeyim. Videoyu sonlandıracağım. Lütfen bu videoyu izleyen arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan bayramımızın e, ilk günü. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden saygılar, sevgiler, sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah her zaman söylüyorum şu bu ara şu korona belasından bir kurtulursak gerçekten e, piyasa kötü. Bugün de bir e, kurultay toplantısı var. İşte sokağa çıkma yasağı olacak diye duyuntular var. yirmi gün işte iki hafta üç hafta. İnşallah olmaz. Gerçekten Ankara'daki esnaf gerçekten zor durumdalar. O yüzden e, dualarınızı bu tarz şeyleri eksik etmeyelim lütfen. Ramazan ayımız tekrardan mübarek olsun. Herkese iyi günler diliyorum. Dediğim gibi her marka satışımız var. Kombi işi bizim işimiz. Çekinmeden arayıp e, teknik bilgi de alabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ankara Kırk Konaklar'dan şöyle Ankara Kırk Konaklar'dan bol bol tüm dünyaya selamlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Ömer abi hayırlı uğurlu olsun. Seni çekmedim ama sesini çekeyim senin şöyle. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, eline koluna sağlık.
İyi günler de kullan.
Eline koluna sağlık, elinize sağlık. Gerçekten de beğendim.
Beğendin mi?
Dört dörtlük yapılan iş.
Ömer abimle YouTube aracılığıyla tanıştık. Ömer abim iki aydır araştırıyordu. En son artık sinirlendim.
Kavga ederek geldik.
Ömer abi dedim artık beni sakın arama. Ben senin kombini takmayacağım dedim. Ömer abim de sinirlenmiş. Niye takmıyor? Hemen yaptırdı. Yani iki ay araştırdı. Ee, onun aslında başka bir evine, dubleks evine kombi takacaktık. Doğru mu?
Evet.
Burası da babasının evi. İşte gazı kesilince mecbur e, burayı önce taktırmak zorunda kaldı. İnşallah kendi evine de dikey baca dubleks orası yirmi sekiz binlik otuz binlik bir cihaz takacağız. Onu da YouTube aracılığıyla tanıştık, böyle bayağı araştırdı. Her gün beni aradı. Ama gerçekten her gün arıyordu iki güne bir. Dedim artık sana kombi takmayacağım. Ve nasip bizimmiş, taktık. İşte dört dörtlük elimizden gelen şey yaptık. Montajımızı yaptık. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.